Ne oldu? Toplam dört el oldu değil mi? O diğer üç elden <clears throat> kaybettim sandığımız paraları geri aldık. Şimdi niye bu lan bu yetmiş beş yetmiş beş nereden geliyor? İlk el bahisiniz neyse onu koyuyorsunuz. Ben yirmi beş koyacağım için öyle dedim. Şimdi ne oynayalım? bire on sekiz oynayalım. Oynayamadım lan. Ne oldu öyle, uçtu bir an, ışınlandı. Neyse. Ya dedim bir İtalyan ruletine gireyim. İtalyanların hem bayanları güzeldir, hem yemeği de güzel, hoş. Dedim bir masasına da bakayım. İlgimi çekiyor yani İtalya, Venedik falan. Neyse. yirmi geldi. Yani bir on sekiz oynasaydık gelmeyecekti. Ama diğer el geleceğine malum. Yani. Şimdi biz ne oynayalım biliyor musunuz? Biz on dokuz otuz altı oynayalım. yirmi beşi koyduk. Şimdi size anlattığım yani taktiği uygulayacağım. Dediğim gibi yirmi beşi koydun gelmedi. yetmiş beş koydun. Yok gelmedi. yüz yetmiş beş gelmedi. üç yüz yetmiş beşte geldiği an her el yirmi beş lira koyuyoruz bu arada. O yüzden yetmiş beş oluyor. O yüzden yüz yetmiş beş oluyor. O yüzden üç yüz yetmiş beş oluyor. Sonra kazanıyoruz. O diğer ellerden yatırdığımız miktarları geri alıyoruz. dört el içerisinde yüz lira kazanıyoruz yirmi beş lirayla. Düşünün yani. Çevir bakalım. Çevir aslan. Pardon ceylan. Ama aslanın dişisi de aslandır. Ne oldu? Geldi. Geldi. Düşünsenize ben ilk el bir on sekiz oynayacaktım. İkinci el de gelmeyecekti. Dedim ki üçüncü el gene buraya oynadım. Bakalım gelecek mi buradan? Bir de böyle bir deneyelim. Gelmese de problem değil. üç el gelmezse dört el gelmesin. beş el geldi mi diğer ellerden eklediğimiz, yatırdığımız miktarları alacağız. Arkadaşlar ya bir kere gelmesin. Sıkıntı değil, göstereceğim. Sizi seviyorum. Bakalım ne gelecek. Yani masaya da bakıyorum. Masa yani iyi bir masaya benziyor. İtalyanlar iyi ya. İtalyanlar her işte iyidir ya. Severim. on altı geldi. Bak ne dedim? İlk el yani üçüncü el geliyordu yani. Üçüncü eli oynuyordum şu an. Mesela ne kadar ediyor? yirmi beşi koy-, koydum. Gelmemişti diyelim. yetmiş beşi koydum. Gelmemişti. yüz yetmiş beşi koydum. üç yüz elli aldım. Yani ilk, e, ilk oyuna girdiğimde bire on sekiz oynamaya çalıştım ya. Bak gene lan ne ara bitiyor ya. Speed mi oğlum bu? Speed roulette mi? İlk el geldiğimde bire on sekiz oynayacağım dedim. Oynayamadım ya. Oynasaydım böyle olacaktı yani. Ne olacaktı sonra? O üç el yatırdığım miktarı geri kazanacaktım. Yani yetmiş beş lira kazanacaktım. Öyle diyeyim kardeşlerime. Evet. Sen git lan, sen git. Gör, gözüm görmesin.
Ne geldi? yirmi geldi. bire iki veren bahislerden oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi yirmi geldi. Bir kırmızı mı ne oynasak? Bir tek oynayalım. Bir teke oynayalım. Bir de kazandık mı tekrardan ilk limitinizle neyle başladıysanız ona çevireceksiniz. Kazandınız mı yirmi beşe tekrardan çevirin. Sizinki elli olur yüz olur bilemem. Her site yapmaz ha. Söyleyeyim de. Her site Martingale'nin Martingale'sini kabul etmez. Yapan siteleri ben yorumlara koydum. İsterseniz bakabilirsiniz. Çevir bakalım. Çevir, çevir. Hadi bakalım. Demet Akalın derken çift geldi. Hiç problem değil. Aksine sevindim size gösterebilmek adına. Şimdi ne oynamıştık biz? yirmi beş gelmemişti. iki yaptım. Sonra ilk el koy, oynadım, yirmi beşi de koydum. Martingale'nin Martingale'si. İşte dedim ya size, yirmi beşi koydum gelmedi. yetmiş beş koydum gelmedi. yüz yetmiş beş koydum gelmedi. üç yüz yetmiş beşte geldi. İşte o dört el içerisinde yüz lira kazanmış olur. Yani yirmi beş lirayla yüz lira kazandık dört el boyunca. Öyle olurdu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi <clears throat> bir midemde bir ülser mi var, gastrit mi var anlamadım, yanıyor ya. dört geldi, gene çift geldi. Aynı sistem olacak galiba. Anlattıklarım şu an olacak sanırım. Öyle gözüküyor. Gelsin dört, hiç problem değil. Kurpiyerim, güzelim. yetmiş beşti. ikiye katladık yüz elli. İlk el koyduk. yirmi beşi yüz yetmiş beş. Yani her el hangi bahis oynadıysanız onu ekliyorsunuz arkadaşlar. Püf noktası budur yani. Seni bir göremedim. Bir göz, kameraman bir gösterir misin kardeşim? Bir kurpiyeri görmek istedim ya. Merak ettim. Güzel bir bayana benziyordu çünkü. Kadına benziyordu. Çevir çevir çevir. Geleceksin. İnanıyorum. Kalbimde hissediyorum. on beş geldi. Gelsin. Güzel. Ne oldu? Kasamız bin altı yüz altmış beş lira oldu. Daha yüksek kasayla da girerim. Ki kaç kez girdim. Bu kasayla da giriyorum. Yani taktiği her şekilde yapıyorsunuz ve çok iyi bir taktik. Gene oynayamadım lan. Kafamı duvara vuracağım şu an. Zor tutuyorum. Ustası çok güzel yapmış duvarı. Duvarı yık- yıkacağım şimdi. Güzel yapmış harbiden. Neyse. Konumuzu saptırmayalım. Taktiği siz anladınız zaten. Bu arada bana... Lan ne oluyor? Bu arada bana yazmak isterseniz Instagram, Twitter, Telegram, YouTube yorumlardan bana yazabilirsiniz. Her şekil, her şekilde şekul ne oğlum lan Baran. Konuşmayı unuttun lan iki dakikada. İki kız gördün bir şey dedin. Konuşmayı unuttun. Yazabilirsiniz arkadaşlar. Seve seve size yardımcı olurum. Sizleri sevmekteyim ve hala da seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.